Gemlik Bursasporlular Derneği, Gemlik Tayfa'nın adını Yeşil Beyaz Geceler koyduğu geleneksel dayanışma yemeğinin 8.si Gemlik Atamer Otel'de gerçekleştirildi. Geceye Bursaspor İcra Kurulu üyesi İlhan Satık ve Ali Ay, yöneticiler Yusuf Arslan, İletişim, Medya ve Pazarlama Direktörü Osman Akın, Teknik Direktör Christoph Daum, yardımcı antrenörler İrfan Buz ve Faruk Korkmaz'ın yanı sıra çok sayıda davetli katıldı.
Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsme sen yeter. Gittiğin yerde mutlu ol. Ya da gel, kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban.